Ezber Bozan Akademi izleyeceğiniz programı sunar.
Ezber Bozan TV'den herkese merhabalar. Bugün çok değerli bir konuğumuzla çok güzel, çok değerli, günlük hayatta çok işimize yarayacak pratik bilgilerden bahsedeceğiz. Profil analiz uzmanı Nur Yaman bizlerle birlikte ve yalana dair insanların bize yalan söyleyip söylemediğini nasıl anlarız, mikro ifadeler nelerdir, nasıl kullanılır, karşımızdaki bize doğruyu mu söylüyor yoksa bizi ayakta mı uyutuyor? Bunları öğreneceğimiz bir yayın olacak. Hoş geldiniz Nur Hanım.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sizlerle beraber olmak çok güzel ve evet bugün konumuz müthiş.
Çok derin, evet. O zaman hemen ilk sorumla başlıyorum.
Buyurun.
Bu yalan nasıl icat edildi Nur Hanım?
O kadar eski ki, insanlık kadar eski, insanlık tarihi kadar eski. Bebekler bile yalan söylüyor. Bebekler bile, küçücük bebekler masum deriz hani bebek gibi masum deriz ya, onlar bile yalan söylüyor. Yalan hayatımızda hep var. Bundan birkaç sene önce arkadaşımla konuşurken, "Aa nasıl yani sen kocana yalan mı söylüyorsun?" demişim. Şimdi yalan eğitimleri <laughs> veriyorum. Ve gördüm ki hepimiz yalancıyız.
Değil mi? Peki bu bebekler nasıl yalanlar söylüyor şimdi? Böyle söyleyince ben de şaştım kaldım.
<laughs> Evet, şaşkınlık ifadenizi yakaladım bu arada. Mesela kucağınıza almanız için ihtiyacı olmadığı halde ağlayabilir. Sizi seçmek için sizi seçebilir. Bebekler de yalan söylüyor.
Çok güzel.
Hayvanlar da yalan söylüyor. Zaten bir çocuk 5-6 yaşına geldiğinde artık yalanın ustası olmuş oluyor.
Eyvah eyvah, vay halimize.
Evet.
Peki şöyle bir şey sormak istiyorum size. Bu çocuklar yalanı içgüdüsel olarak mı söylüyorlar?
Buyurun.
Bu bizim aslında DNA'mıza mı işlenmiş?
Sadece çocuklar için söylemeyelim. İnsanların hepsi güvende hissetmek için yalan söylüyor. Kendi güvenliğini korumak için yalan söylüyor. İşte bu kırıldı mesela. Acı çekmemek için, dayak yememek için, azarlanmamak için kedi kırdı diyor. Aslında yalan hepimizin ruhunda var. Hepimiz yalancıyız.
Peki burası çok iddialı oldu. Bu kalp kırmamak için söylenen beyaz yalanlar var ya, biraz daha öyle mi oluyor sanki?
Öylesi de var, beyazı da var, karası da var. Yalanın beyazı, karası, pembesi olur mu? Evet var. Yani eğer birini korumak amaçlıysa o söylenen yalan, evet, ondan birisi zarar görmüyor. Ama karşındakine zarar vereceğini bilerek söylüyorsan o yalanı, işte o kara yalan. <laughs>
Evet. Peki yalancılarla temas ettiğimizde tepkilerimiz nasıl olmalı? O kişinin yalancı olduğunu, usta yalancıysa nasıl anlayabiliriz biz?
Karşınızdaki kişinin eğer yalanını yakalarsanız, anlarsanız size yalan söylediğini lütfen anlamazdan gelin. Çünkü sizin yakaladığınızı anladığında bir dahaki yalanını daha ustalıkla söyleyecektir. Siz bu sefer anlamayabilir hale geleceksiniz. Özellikle anlamayın.
<laughs> Anlayalım ama ha öylesin, haklısın, sensin mi dememiz gerekiyor.
Anlamamış gibi. Evet, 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 kesinlikle anlamamış gibi davranın.
<laughs>
Ama gerçekten mi deyin geçin.
Peki, mikro ifadeleri nasıl anlayabiliriz? Mikro ifadeler dediğimiz nedir? Mesela öfke, sevgi, yalan, kıskançlık, bunları nasıl algılayabiliriz?
Mikro ifadeler dediniz, can evimden vurdunuz. Çünkü benim en sevdiğim konu mikro ifadeler. Mikro ifadelerimiz, mikro mimiklerimiz, vurur yüzü ifadesi diyoruz biz. Çünkü sizin yaşadığınız duygular elinizde olmadan maskeleyemiyorsunuz onu. Bir anda maksimum 50 milisaniye gibi, işte 40 milisaniye ile 500 milisaniye arasında bu kadar kısa bir anda, bir anda flaşın yanıp sönmesi gibi bir anda yalan yakalamada da çok önemli elbette. Tamamen bizim duygularımızın yansıması. Korku var, üzüntü var, mutluluk var. Bunlar 7 tane evrensel duygu. Tiksinme, küçümseme, öfke dediğiniz gibi, şaşkınlık, hepsi bizim yaşadıklarımızın yüzümüzdeki vücut bulmuş hali. Onların da bazı özellikleri var. Yalanda nasıl yakalanıyor mesela? Eğer bir kişi gerçekten mutlu mu değil mi veya gerçekten şaşırmış mı değil mi, bunları süresine göre algılayabiliyorsunuz. İşte maksimum bir saniye sürebilir şaşırma eylemi. Aslında dediğim gibi yarım saniye normal şartlar altında ama şaşırma bu duygular arasında birazcık daha farklı. Çünkü arkasından korku gelebilir, öfke gelebilir ya da şaşırma gelebilir, mutluluk gelebilir. Arkasından bir ifade daha gelir. En fazla bir saniye kadar çıkar. Eğer o bir saniyenin üstündeyse o şaşkınlık yalan.
Çok güzel bir örnek verdiniz şimdi.
Evet, mutluluk da öyle.
Peki ben birkaç cümle söylesem, buradan analiz yapsanız doğru mu söylüyorum, yalan mı?
<laughs>
Nasıl olur?
Şöyle olmayabilir çünkü kurgu söyleyeceksiniz ve kurguladığınızı bilerek dinleyeceğim için.
Kurgulamadım aslında, şu an tamamen spontan.
Tamam, peki, olur.
<laughs> Geçmişimi sevgiyle geride bıraktım.
<laughs> Bir daha yapın.
Geçmişimi sevgiyle geride bıraktım.
Kesinlikle yalan. Niye?
Neden? Omuz. <laughs> <laughs> Yani birisi bir şey söylerken omzunu silkiyorsa bu yalan mıdır?
Evet, büyük ihtimal. Büyük ihtimal, çünkü ona da engel olamıyorsunuz. O da engel olamadığınız bir şey. Tıpkı yalan söylerken buruna dokunmak gibi.
Hı hı. Peki başka nasıl anlayabiliriz yalanı?
Mesela ben şimdi sizinle oturuyorum. Benim ayaklarım size dönük.
Hı hı.
Sizi ilgiyle dinliyorum.
Hı hı.
Ama ben şu şekilde oturuyorsam dinlemek istemiyorum.
Hı hı.
Sizden uzaklaşmak istiyorum. Çünkü sadece mikro ifadelerimiz değil, elimiz, ayaklarımız hepsi bizim doğru söyleyip söylemediğimizi gösteriyor. Benim ayaklarımın bu yöne doğru olması benim buradan gitmek istediğimi söylüyor. Mesela siz bana bir soru sorduğunuzda eğer bu soru beni huzursuz ettiyse ya yalan söyleyeceğim ya buradan uzaklaşmak isteyeceğim. Bunların bütün vücut hareketlerimizin, beden dilimizin hepsinin anlamları var. Ama tek başına omzunu silkti, ha bu omzunu silkti, yalan söylüyor diyemeyiz.
Hı hı.
Öncesindeki hareketleriyle gözlemleyip onun üzerine yorumlamamız gerekiyor. Sağa baktı, yan baktı, yok. Yalan söylüyor diyemeyiz. NLP'de mesela vardır. İşte gözlerini sağ tarafa baktım, bu kurguluyor. İşte sola baktım, bu düşünüyor. Bu geçmiş zamanda böyle kabul edilmiş ama yapılan araştırmalar bunun çok da doğru olmadığını gösteriyor. Birçok parametreleri var. Sağ elini kullanması, sol elini kullanması ona göre bile değişiklik gösteriyor. Tam olarak öncesinde onu gözlemledikten sonra karar verebilirsiniz. Bu kurgu mu yapıyor, yalan mı söylüyor, yoksa eskiyi mi hatırlıyor, geçmişi mi hatırlıyor? Ancak böyle tespit edebilirsiniz.
Çok güzel. Peki mikro ifadelerimizi yönetebilir miyiz? Ben mesela az önce geçmişimi sevgiyle geride bıraktım derken bunu çalışırsam yönetebilir miyim?
Hayır. Şöyle olabilir. Belki bir tık olabilir ama diğer bölgelerden hata verirsin. Yani elinle, ayağınla. Çünkü o anda bütün enerjin yüzünde onu yansıtmamaya çalışmak ya.
Hı hı.
Bu sefer beynine uzak yerlerin sıkıntı veriyor. İşte ayaklarının yönü verebiliyor, ellerini kullanman verebiliyor. Bunların hepsini holistik olarak incelemek gerekiyor. Yani bir bütünüz hepimiz.
Siz bunları peki verdiğiniz eğitim kapsamında anlatıyor musunuz daha detaylı?
Tabii ki.
Sizin eğitiminize katılan kişiler o zaman usta yalancıları avlayabilmek konusunda başarılı olabiliyorlar mı?
Evet, çünkü hayatlarını aldıkları zaman yapabiliyorlar bunu. İşte geldi bir saat baktı değil. Onu gerçekten öğrenmek istiyorsa, gerçekten hayatını alıyorsa tabii ki bir anda olmuyor. Pat diye olmuyor. O kadar büyük bir laboratuvarımız var ki insanlar, etrafımız, dışarıda hayat var. Onları gözlemlemeniz bunda ileri gitmenizi sağlıyor.
O zaman bu konuyla ilgili olanların Ezber Bozan Akademi'de yapacağınız eğitimlere katılmasını önemli tavsiye ediyoruz.
Evet, kesinlikle bekliyoruz. İnanılmaz bir eğitim hazırladık.
Peki estetik ve botoks artık günümüzde yani 5 kadının belki 3'ü 4'ü estetikli oluyor.
<laughs>
Hatta kadınlarla kalmayıp erkekler de bunu yaptırıyor artık.
Değil mi?
Estetik ve botoks varsa mikro ifadeleri saklayabilir. Nasıl anlayacağız?
Bir kere yanlış kişiye <laughs> sordunuz çünkü <laughs> ben botokstan hoşlanmıyorum gerçekten de. Çünkü bizim doğallığımızı engelliyor. Ayrıca sadece ben de değilim. Yapılan araştırmalarda kadınların botokslu ve botoksuz fotoğrafları gösteriliyor erkeklere. Bir kere önce şunu sorayım. İnsanlar neden botoks yaptırıyor? Yani
Kendilerini daha iyi hale getirebilmek adına.
evet, daha genç görünmek için, daha sağlıklı görünmek için, değil mi?
Evet.
Daha güzel görünmek için, bunun için yaptırıyor.
Evet.
Peki o zaman erkeklere bu botokslu ve botoksuz kadın fotoğrafları gösterildiğinde acaba sizce hangisini beğenmişlerdir? Hangi?
Doğal olanı bence.
Kesinlikle %85 gibi oranla doğal olanı beğenmişler. Neden diye sorduklarında daha samimi geliyor demişler. Çünkü o botoks ne kadar iyi yapılırsa yapılsın ifadeyi etkiliyor. Bu arada ben diş hekimiyim. Konuşmadık sanıyorum. Diş hekimliğinde de kullanılıyor botoks ve ben bunları öğrenmeden önce yapsam mı acaba diye düşünüyordum. Çünkü diş sıkma da botoks uygulanıyor, masater botoks uygulanıyor.
Çok başarılı.
Öğrenmek için kurs da aldım, kursa da gittim. Ama onlara sordum. Dedim ki kalıcı mı? Hayır. Yani 6 ayda bir sürekli tekrarlaması gerekiyor. Yüzde de öyle. Düşündüm belki o alışkanlığı kırabilir ama hayır, kırmıyor. 6 ayda bir tekrarlamak gerekiyor. O yüzden kendimiz olalım, kendimizi olduğumuz gibi kabul edelim. Zaten yeterli olacaktır.
Peki yani aslında estetik ve botokslar mikro ifadeleri gizliyor. Bunu anlamalıyız.
Engelliyor. Evet.
Engelliyor.
Daha kötü bir şey var aslında, biliyor musunuz? Bizim limbik sistemin içinde amigdalamız var.
Amigdala korkudan sorumlu. Korktuğumuzda o ifadeyi veren, o dürtüyü gönderen küçücük badem kadar bir şey. Zaten amigdala da badem anlamına geliyor. Amigdala korkuyor ya, korkuyu veremiyor. Bu sefer bir duyguyu hissediyorsun ama onu yansıtamıyorsun. Biliyor musunuz? Psikoloğa ihtiyacınız olabilir. Depresyona girebilirsiniz. Çünkü yaşadığı duyguyu yansıtamıyorsunuz.
Çok güzel özetlediniz.
Evet, maalesef.
Peki geçmişlerden bildiğimiz bir Sülün Osman hikayesi var. Hayatımızda bu Sülün Osman'ları görürsek nasıl tanırız?
Evet.
Nasıl dikkat etmemiz gerekir?
<laughs> Önce o zaman Sülün Osman dediğimiz hikayesinden bahsedelim.
Lütfen.
Dediğimiz gibi aldatma, yalan sadece ilişkilerde, ikili ilişkilerde, kadın erkek ilişkilerinde değil, iletişimin her alanında var. İş hayatınızda var, ev hayatınızda var. İletişimin olduğu her yerde yalan var bir kere ama olun ki dolandırıcılık, dolandırıcılık da bir yalan, bir kandırma eylemi, hatta kara yalan. Çünkü altında size zarar vermek var. Ya paranıza, ya malınıza, ya canınıza belki. Sülün Osman da bizim geçmişimizden gelen en ünlü dolandırıcılardan bir tanesi. Anadolu'dan gelen kişileri kandırıp paralarını alıyor. Bu bazen Dolmabahçe'deki saat kulesini satmak, bazen Galata Kulesi'ni satmak, Galata Köprüsü'nü satmak hatta şeklinde olabiliyor.
Nasıl yapıyor bunu peki?
<laughs> Nasıl yapıyor? Siz Anadolu'dan geldiniz. Ben Dolmabahçe Saat Kulesi'nin oradayım. Saate baktınız. Size diyorum ki arkadaş öyle bedavaya bakmak yok. Şu kadar para vereceksin. Niye vereceğim diyorsunuz. Saate baktım. Evet baktım. Olur mu? Bedava bakamazsın. Bana para vereceksin diyor. Ne kadar? Şu kadar. İyi paraymış, çok paraymış. İsterseniz size satayım. Bu saat kulesi benim diyor. Peki diyor adam, alıyor. Ve yıllar sonra mahkemeye çıkarıldığında, yakalandığında Sülün Osman hakime diyor ki, valla kusura bakmayın hakim bey diyor. Bu ülkede Galata Kulesi'ni alan kişiler olduğu sürece ben satmaya devam ederim diyor. Bunlara karşı çok uyanık olmak lazım. Artık sadece bu şekilde de değil, sanal alemde de Sülün Osmanlar var hayatta.
Nasıl dikkat edeceğiz peki?
Maalesef.
Nasıl anlayacağız bunu?
Şimdi bu yalancıların en önemli özellikleri sizin neye aç olduğunuzu anlıyor. Sizin aç olduğunuz yerden sizi vuruyor.
Yönlerinizi böyle dışarıya göstermek istemediğiniz yönleri, zayıf yönlerinizi göstermediğinizde sizi avlayamayacaklar. O yüzden kol kırılır yerin içinde kalır deyip zayıf yönlerinizi göstermeyin. Çünkü sizin zayıflığınızı bilirse oradan size zarar verecek. Daha dün ya da önceki gün arkadaşımın Instagram hesabı hacklendi.
Dolandırıcılık had safhada olan bir yüzyılda yaşıyoruz ne yazık ki.
Aynen öyle. Evet, evet maalesef.
Yani günümüzde nice profesörler, nice bilim adamları, iş adamları dahi dolandırılabiliyorken gerçekten çok dikkat edip bir şey yapmadan önce bir değil, iki değil belki 10 defa düşünüyor olmamız gerekiyor.
Evet, evet. Kesinlikle. Biliyorsunuz yakın geçmişte Tosuncuk vakası var.
Maalesef.
Yine yakın geçmişte Canan Karatay'ın dolandırılması var. Hepimizin başına geldi. Sürekli olarak telefonlarla aranmıyor muyuz? İşte yapmadığınız harcamaları yapmışsınız gibi gösterip.
Çok doğru. Peki burada acaba hipnotik dil mi kullanıyorlar? Nasıl insanlar bir telefon konuşmasıyla ikna olup elindeki bütün parayı verebilecek kıvama gelebiliyor telefon dolandırıcılığında?
Evet, çünkü sizin eksiğinizi, gediğinizi anlıyor. Canan Karatay ne dedi arkadaşlar? Hani şey yapmayın, sizin neye ihtiyacınız olduğunu biliyor.
Hı.
Çünkü orada vatan millet Sakarya diyor, sizin değerlerinizi oynuyor. Ya hakkınızda bir şeyler öğreniyorlar önceden. O yüzden çok dikkatli olmak gerekiyor dışarıya verdiğiniz özelliklerinizle.
Evet, çok güzel bilgiler verdiniz bugün bize. Ben bir de Mona Lisa'yı sormak istiyorum size. Hepimizin bildiği bir Mona Lisa tablosu vardır.
Evet.
Gülüyor mu, üzgün mü, şaşkın mı, ağlıyor mu, ne olduğu belli değil. Nasıl yorumluyorsunuz siz Mona Lisa tablosunu?
Evet. Mona Lisa'yı bütün dünya yorumlamaya çalışıyor biliyorsunuz. Ne olduğunu kimse bilmiyor. Gerçekten öyle bir kadın var mı? Yoksa Leonardo Usta kendi portresini mi yaptı? Kimse bilmiyor. Bakıyorsunuz sanki böyle sizi takip ediyormuş gibi. Bir bakıyorsunuz müstehsi bir gülümseme var, küçümsemeyle karışık. Mutlu mu acaba diyorsunuz. Gözlerde hiçbir belirti yok. Kaz ayakları yok mesela. Bizde kaşlar çok önemli. Kaşlarla ifadeleri destekliyor çünkü anlayabiliyorsunuz. Korku mu, öfke mi, üzüntü mü? Mesela öfkede çatılır ya kaşlar. Kaş olmayınca o duyguyu anlamakta da zorlanabiliyorsunuz. O dönemin kadınlarında kaşlar alınıyor. Kaş yok Mona Lisa'da. O yüzden ifadesini direkt olarak algılayamayabilirsiniz. Ama bana göre hüzünlü.
Bana göre hüzünlü. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Bana öyle geçti. <laughs>
Peki o zaman son söylemek, toparlamak istediğiniz bir şeyler var mı sevgili izleyenlerimize?
Evet, kesinlikle mikro ifadeleri almanız lazım, beden dilini almanız lazım. Çünkü hayatınızda direkt olarak kullanabileceğiniz bir şey. Burun yüzü ifadesi diyoruz. Motivasyonunu sağlayan da, bu duyguları ateşleyen de bizim hormonlarımız. Hormonlarla oluyor her şey. İnanın bakış açıları değişecek.
Çok teşekkür ederiz Nur Hanım.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok kıymetli bilgiler verdiniz bize.
Çok keyifliydi.
Bu yayınımızı izleyen, eğitimlere katılıp da mikro ifadeleri çözümleme konusunda uzman olmak isteyen kişiler için gerçekten çok faydalı bilgiler dinledik bugün sizden.
Çok.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ayağınıza sağlık. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yayınlarımızı beğeniyor ve takip etmek istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun ve yorumlarda bizimle düşüncelerinizi, sorularınızı paylaşın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Ezber Bozan Akademi izlediğiniz programı sundu.